Evet arkadaşlar, Ramazan Cup ikinci maçında Zincirlikuyu Reform Mühendisi karşısında bugün güzel bir galibiyet aldı. Bugün önce maçın adamından başlamak istiyoruz. Berkay, neler düşünüyorsun?
Abi maçın adamı benim de asıl adam burada duruyor. Şov yaptı. <laughs> Vallahi güzel takımız abi. Geçen her sene daha iyi gidiyoruz. Geçen hafta kaybettik. Ama aynı şekilde devam edeceğiz inşallah abi.
Geçen seneden bu yana Zincirlikuyu'da yükselen bir performans grafiği var. Bunu neye bağlıyorsunuz? Bir de takıma yeni oyuncular eklendi mi geçen seneden?
Eklendi abi. Hem onların etkisi var hem de biz de beraber oynaya oynaya daha çok geliştik. Daha kenetlendik işte, ne bileyim. Alıştık birbirimize. İnşallah bu sene.
Zincirlikuyu şaşırtan maçlar oynuyor. Bence oynamaya da devam edecek.
Başladı abi o bizim seri.
Evet.
Gel maçından başladı.
Kaptan Samet hakkında düşünceleriniz neler arkadaşlar?
Kaptan abi hiç bir vasfını göremedik ama kaptan işte abi.
<laughs> Evet. Zincirlikuyu'ya kalan maçlarında başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.